iki bin on dokuzdaki hallerimi düşünüyorum bazen. Çocuk gibiyim sanki böyle. Velet gibiyim, her şeyi üzülüyorum falan. Gerek yok kardeşim, sakin ol. Hayatım bitmedi. Daha on dokuz yaşındaydım. Bayramlarda bir yere gidersin. Eğer o akraban senin spor yaptığını biliyorsa illa sık bakayım, sık bakayım nasıl çıkıyor bak. O muymuş?
Hayır, bu değil.
Değil mi?
Değil.
Aa, o zaman direkt vereyim. Al bakayım.
Bu da değilmiş. <laughs> Oymuş aslında.
Evet arkadaşlar selam.
Ha, buymuş, tamam. Kolamı alabilir miyim reis?
Kolanı.
Kolaysa alırsın.
Kola mı bacağı mı?
Kolaysa alırsın. İkinci sınıf esprilerimi yaptığıma göre içebilirim.
Buradan Burak'la Miraç'a selamlar. Evet. Bir mukbang.
Kanka soslar.
Soslar mukbang. Açım oğlum.
Kola bekledim tad olarak.
He.
Ice tea aldığımızı unutmuşum. Ve bir anda şeftali tadı geldi. Peach tadı.
Evet. Bugün bundan önceki bölümün konusu hani filmler ve dizilerdi ya. Ve o bölümde şey demiştik ilk başta. Bu videonun konusu olmayacak. Öylesine günlük herhangi bir konu olabilir demiştik. Ama olmamıştı. Filmlerle ilgili konuşmuştuk. Bu her şey olabilir. Şu an çok açız ve konuşmaktan çok yemeğe dalabiliriz. Ve arkamızda şu an Burak'la Miraç yok. Karanlık bir yerdeyiz. Evet, bugün saçımı kestirdim.
En son ne zaman kestirmiştin tam?
iki bin on yedi Haziran'ın sonu ya da başı olması lazım. Tem sonu muydu?
Sonuydu.
Bak o daha iyi biliyor.
Çünkü Onur geliyordu.
Ben normalde hamburgeri sona sa-, saklarım. Patatesi ilk yerim ama şu anda
Artık saçını kestiği için başka bir insan. O yüzden ilk yiyor.
evet, <laughs> şu anda pek rahat bir ortamda olmadığımız için Özgür Mutlu bir gün A S M R yapmaya başlamış değil mi?
Rad.
Asla. Hatta şey başlamış biliyor musun? A S M R günlük vlog. Böyle bildiğin mikrofona yakınlaşıyor, sadece ağzı gözüküyor. Günlük ne yaptığını anlatıyor. Ben de dün Sungur'un yayınında izledim. Tuna Pamir anlattı. Tuna Pamir'in kim olduğunu bilmiyorum ama eğlenceli bir adam. Belki bundan bir iki hafta sonra, belki de bir ay sonra dışarıda bir yerde oturup yemek yiyebileceğiz. Hatta güzel bir planımız var. Ee, Türkiye'nin en iyi hamburgercisine gitmek. Ama ismini söylemeyelim şimdi. Sürpriz olsun. Ulan et yemek ne güzel bir şey ya. Böyle bildiğin kıyma yemek.
I love this burger so much, I want to sew my ass shut.
Bazı insanlar hamburgerin içine patatesleri doldurup öyle yiyor. İçini açıyorlar, patatesleri koyuyorlar, sonra onu birlikte yiyorlar. Amerika'da e, hamburgerin yanında kola içmiyorlar. Milkshake içiyorlar.
Ha, o çok garip. Hayatta yapmam onu.
Denemek istiyorum bir ara.
Denemedim gerçi de denenebilir.
Sonra niye obez oluyorlar?
Ha.
Çünkü niye olmasınlar?
Hamburger yemek yerken hamburger yemek yerken hamburger yerken çok zor oluyormuş konuşmak. Patates neyse de.
Evet. En son saçını kestiğinde nasıl bir insandın ve şimdi kestirene kadar neler değişti? Anlat biraz bakalım.
O kadar çok şey değişti. Dur, peçete lazım. Ağzımı sileyim. iki bin on yedide liseyi bitirdiğimde saçımı kestirmiştim. Ve o zamanlar daha böyle iyi, sakin bir çocuktum. Hala sakinim ama nasıl diyeyim onu size?
Ruhen.
Heh, aynen. Böyle rahattım, pek bir şey düşünmezdim. Sadece hayatıma böyle bakardım. Oyun oynardım. Spora giderdim. Spora daha yeni gitmeye, gitmeye başladığım zamanlardı. Ve iki bin on yedi yazda şöyle bir şey oldu bende. Saçımı kestirdim. Saçımı kestirmekle alakası yok ama ben eskiden bayağı bir Facebook kullanıcısıydım. Bayağı ama böyle saatlerce oradaydım. Sonra bir gün böyle hem lisedeki arkadaşlarımla hem, e, eski tanıdığım tüm insanlarla, arkadaşlarımla konuşmayı kesmek istedim ve her yeri kapadım böyle. Tüm hesaplarımı kapadım. Yeni hesap açtım. Yeni hesabımda Umut vardı, Tuncay vardı, Burak vardı. Sonradan Miraç geldi. İşte birkaç tane de yakın arkadaşım daha vardı. Bir de başka özel insanlar vardı. Böyle sakin bir hayata geçmiştim sonra. Anlatacağım bir dakika. İlk önce ben şey yaptım iki bin on yedi yazda. Dedim ya, hesaplarımı kapattım. Hesaplarımı kapattıktan sonra o zamanlar bayağı canım sıkkındı. İşte insanlar yüzünden. Şey yaptım ben de. Hesaplarımı kapatınca tamamen kendime odaklandım böyle. Sporuma gittim, evime geldim. Her gün film izledim. Arada hatta kitap okumaya başladığım zamanlar vardı. Böyle bir ay boyunca sadece kendim takıldım. Pek çıkmıyorduk galiba o zamanlar. Hatta sen Kayseri'deydin galiba iki bin on yedi yazda. Değil mi? Öyle bir şeydi. Ben de öyle tek başıma takılıyordum. Sonra bazı şeyleri sorgulamaya başladım. Tek başıma takıldıkça. Ve o...
Ve neden beynimi zorlamayayım?
Evet. Aynen.
Şey oluyor böyle üniversiteye gitmeden önce. Üniversiteye gideyim de ne olursa olsun diyorsun. Sonra bir gidiyorsun, fark ediyorsun ki aslında zor olan üniversiteye girmek değilmiş.
Evet.
Hayat. Çünkü büyüdükçe böyle kendi bir şeyler yapmak zorunda, evde kalmamak zorunda hissediyorsun.
Vallahi o zamanlar iki bin on yedi yazda şey miydik? on yedi yaşında falan mıydık? Değil mi?
on sekize gireceğim.
on sekize girmeme, girmesine iki ay vardı Haziran'da. Benim de üç dört ay, hatta beş ay pardon. İşte o kadar küçüktük. Şimdi yirmi bir yaşındayız ikimiz de. Şu an göstermiyor olabilirim. Saçımı kestirdim. Şu an on yedi mi on altı mı?
yirmi iki olacağım kanka. Liseden bu yana kadar geçen zamanı eklersek otuz yaşında olacağım.
<laughs> Bir, mesela iki bin on yedide o kadar hani çok dertli bir insandım. Sakinim ve iyiydim falan dedim ya. Çok dertliydim aslında. Hmm, saçma sebepler yüzünden ama sonra o dertlerin hiçbir şey olmadığını fark ettim. Yani öylesine
Geçmişe gitsen o zamanki haline diyeceğin ilk şey nedir?
YouTube'a başladım. <laughs> Yok dur. O da var zaten. Ben YouTube'un başlarından beri YouTube'a içerik üretiyordum zaten. Hatta benim eski kanalım hmm, benim eski kanalım vardı.
Ama birkaç tane kanal var. Ama artık yok.
iki on altının başında başladım. Hatta geç bile başladım. iki bin on yediye kadar yaptım. iki bin on yedinin yarısında kanalım kapandı. Teliften. Çok telif yediğim için sürekli hani YouTube bilmeyerek başladığım için biraz da. yüz elliye küsür, yüz elli, yüz elli beş tane işte videom vardı. Onların hep yani evet, bine yakındı.
Bine yakın abonem var.
Onun bir şeyi yok da. Önemli olan o kadar video yüklemek. O zamanlar tabii bin yine yüksekti. Şu an biri açıyor, günlük bin oluyor zaten. Ama tabii,
Birinin videosuna çıksan zaten beş bin oluyorsun.
he, tabii ne yaptığına bağlı.
Ben olsam geçmişime ilk ne derim biliyor musun? O, o zaman dert ettiğin şeyleri hiç dert etme derdim. Çünkü dert etsen de olacak, dert etmesen de olacak.
Şu an bile ben şey diyorum, bazen böyle canım sıkılınca birkaç ay sonra bile bu anı hatırlamayacağım. Niye üzülüyorum ki diyorum. Bir şarkı açıyorum oradan. Ya da spora gidiyorum, keyif yapıyorum. Kahve yapıyorum, ne bileyim. Böyle üzülmemeye çalışıyorum. Ama sonra da şey oluyor böyle birikiyor, birikiyor, birikiyor. Sonra bir anda patlıyorsun. Tabii her gün patlamaktan iyidir. Yani birikmesi. Bilmiyorum. Her gün ağlayan biri olmak ister misiniz?
Ve şu <clears throat> son zamanlarda en azından yaklaşık bir senedir evdeyiz ya. Bir senedir kendimizle kaldığımız için biraz daha kendi zorluklarımızla baş başayız.
Eski hayatımız sanki hiç yokmuş gibi geliyor bazen. Baksana şurada arabada yemek yiyoruz ya. Eskiden de yiyorduk hani beraber yememiştik de. İlla yiyen vardır, ben yemedim mesela.
Arabada bir yere giderken yiyordun yine ama sadece arabada yemiyordun işte.
Ha. Evet.
Sorun orada. Şimdi ya evdesin ya dışarıdasın ama dışarıda da dışarıda gibi değiliz.
Hmm, maskelisin, arabadasın.
Maskeliyiz ve arabadayız. Hani değişen tek şey konum.
Ya da
<laughs> Yaptığımız şey aynı.
mesela biz Bakırköy, Ataköy'e falan yakınız. Hep oralarda takılıyoruz. Şu anda da Bakırköy'deyiz. Yapabileceğimiz şey arabada bunları yemek veya bir yerde içmek. Ama işte mesela Bebek'e gidelim. Bebek'e gitmiştik gerçi. Başka bir yer söyleyeyim. Kadıköy'e gitmiş olalım.
Yine aynı şeyler olacak.
Ne yapacağız? Sahilde ya bir tane kahve alacaksın. Sahilde oturup içeceksin. Ya da arabada yemek yiyeceksin.
Açılsa başka bir yerde yapsan aynı şeyleri yine bir anlamı olur. Mekana oturdun, yemek yedin. Ama böyle olunca şey oluyorsun.
Miraç olmayınca ne kadar sakin değil mi? Benim tam şurada. Bakın şuramda duruyor. Arada böyle yaklaşıyor falan. Oradan bağırıyor. Bir şeyler yapıyor. Ben diyorum sus bağırma.
Bir kolunu uzatıyor arada.
Bu arada Miraç'ın kanalını görmek istiyorsanız ya şurada çıkacak ya da şurada çıkacak. Oradan bakabilirsiniz. Öyle yani. Şu an vallahi iki bin yirmi çok şey değiştirdi insanlarda. Çok büyümüş gibi hissediyorum kendimi. iki bin on dokuzda iki bin on dokuzdaki hallerimi düşünüyorum bazen. Çocuk gibiyim sanki böyle. Velet gibiyim. Her şeye üzülüyorum falan. Gerek yok kardeşim. Sakin ol. Hayat.
Her şey üzülmeye de geç. Her şeyi dalgaya alıyorsun.
Ha. Hayatım bitmedi çocuk. Daha on dokuz yaşındaydın.
Neyse öyleydi işte.
Son bir sene içinde ne yaptın peki? Ne, ne yaptığını görmek istiyorsanız videoları izleyebilirsiniz.
Son bir sene iki bin yirmiden beri mi?
Hı hı.
iki bin yirminin başında daha korona gelmeden önce bah
En son ne yapıyordun koronadan önce? Hadi onu sor.
spor yapıyordum.
Hayır, sosyal hayat olarak. Yani dışarı çıkar çıkma olarak.
Yine spor. Ha. Yine <laughs> Burak ve Miraç'la takılıyordum. Bazen başka bir arkadaşımla takılıyordum. Öyleydi yani, pek bir şey yapmıyordum yine. Ama daha rahat tabii bir yere gidip oturmak. Rahat rahat takılmak. Sonra bir anda on altı Mart'ta eve kapandık. İlk haftalar çok güzeldi. Can Sungur'un Half-Life videosunu izlemiştim. Serisini izlemiştim böyle geceleri sabahlayarak. Güzeldi.
En kötüsü de neydi biliyor musun? Bir, bir gün okula son kez gitmiştim ve onun son kez olduğunu hiç farkında değildim.
Aslında okul konusu güzeldi.
Arkadaşlar olunca güzeldi.
Ha. Ben sınıfta birkaç kişiyle anlaşabiliyorum sadece. Gerisi öyle. Yani.
Ben herkesle anlaşmaya çalışıyorum ama bazen bazı insanlar sinirimi bozabiliyor.
Bir de bende şey de var. Umut biliyor zaten. Ben herkesle böyle kolay kolay anlaşamıyorum. Isınamıyorum insanlara. Çok zorum yani o konuda. Her neyse. Öyleydi işte. Bugün böyle oradan buradan şuradan buradan konulardan bahsettik. Vallahi son bir senenin içinde hayatımız çok değişti. Bakalım daha kötüsü olacak mı?
Benim için en çok değişen neydi biliyor musun?
Neyi?
on iki kilo almış olmam. Başlamadan önce korona ben altmış dokuz yetmiş kilo arası bir şeydim. Boyum bir yetmiş yedi ve bazen yetmiş sekiz çıkıyor, bazen yetmiş yedi çıkıyor. Sonra üç dört ay içinde bir baktım yetmiş yedilere yetmiş sekizlere geldim. Şu an seksen kiloyum.
Umut spora başlayacak. Ve vereceğiz onları.
İnşallah veririz ya. Vermek sıkıntı değil. Ben başladım mı gerçekten yediklerime dikkat ediyorum. Daha önce de yapmışlığım var. Başlayınca ama. Hatırlıyorsun iki üç ay yememiştik hiç hamburger falan.
Ha.
Cips bile yemiyorduk.
Hatta iki üç ay değil, altı ay yemedik.
Cips, cips bile yemiyorduk.
Videoyu kapamadan anlatalım onu da. bir Ocak iki bin on yedi'de spora başladım ben. Umut da benimle birlikte bizim oraya gelmeye başladı. Sonra altı ay boyunca böyle full düzgün beslendik. Abur cubur yok, kola yok, bilmem ne yok, tatlı matlı yok. Sonra okulun son günlerinde bir gün Umut'la dedik Kanyon A V M'ye gidelim. O gün oraya gittik ve orada sadece hamburger yedik. Bir de kahve içmiştik sonra.
Çünkü o, o zamanki yaşımıza göre bütçemiz kısıtlıydı orada yemek yemek için.
O gün kahve, ay kahve demişim. Hamburger ilk defa yemiştik altı ay boyunca. Sonraki yediğimiz hamburgerlerde ise sürekli eve yürüyerek gitmeye başladık. Şu anda şey oldum biraz. Öyle yani.
Ama senin şey güzeldi. Çünkü her gün bir tane fotoğraf atıyordun ya.
Ha, ben iki bin on yedinin başında böyle kendime hedef koymuştum. üç yüz altmış beş gün boyunca işte güne özel bir fotoğraf atmak.
Kaça kadar attın?
<laughs> Yarısına kadar attım. Yok, ben iki bin on yediden dedim ya.
Tamamen her yeri kapadım. O zaman bırakmıştım galiba.
Hmm. Spora başlama nedenimiz ise çok zayıftık. Kaç kiloydun?
kırk yedi kırk sekiz falan.
Ben de elli bir falandım.
Şu an altmış beşim arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak. Bunu niye yaptım bilmiyorum. Hiç sevmem bu arada yapmayı. Mesela böyle bayramlarda bir yere gidersin. Eğer o akraban senin spor yaptığını biliyorsa illa sık bakayım, sık bakayım, nasıl çıkıyor bakayım. Ben de hiçbir zaman sıkmam. Çünkü sevmiyorum. Bu nedir böyle? Sonuçta birine göstermek için yapmıyorsun. Kendin öyle yani.
Bazı insanlar da şey yapıyor. Sağlam yedik.
Şu an doydum. Birazdan da kahve içeceğiz. Ne lan? Yiyeceğim daha. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Çünkü en önemli şey sizsiniz. Hoşça kalın.
En önemli şey aynada ne bakıyorsan ve gördüğün şeyden mutluysan o.